Herkese selam arkadaşlar. RockNRogue kanalındasınız. Size daha önce oyunda nokta org e, sitemizde haberini yaptığım ve son zamanlarda çok popüler olmuş bir e, sosyal oyun dedikleri uygulamayı tanıtacağım. Bilemezsin ismi. Bilemezsin de arkadaşlar e, tahmin kuponu yapıyoruz ve kuponun kazanmasını bekliyoruz. İşin bahsedilmesi gereken tarafı şurası, onu göstereyim, mağaza. Buradan topladığınız puanlarla burada yer alan mağazalardan eşya satın alabiliyorsunuz veya hizmet neyse. Mesela diyor ki The Game'den yüzde elli indirim diyor. İlginç ilginç şeyler var. Bakalım değecek bir şey. Aha, dört bin beş yüz yıldıza PlayStation dört veriyorlar. Peki bu yıldızları nasıl topluyoruz diyeceksiniz. Şimdi bir yıldız var, bir de bilemezsin puanı var. B P dediği o galiba. Şimdi B P'yi biliyoruz. Yani B P tahminlerinizi yaptığınız şey. Mesela ben de az önce girdim. Ee, bir tane günlük görev bitirdim. bin beş yüz B P verdi. Bir tane kupon yaptım. Oradan biraz gitti. Ondan sonra kalan elimde bu işte. Şimdi peki yıldızlar nereden geliyor? Onun hakkında bir fikrim yok. Muhtemelen yıldız B P'nizde yıldıza çeviriyorsunuz. Mesela atıyorum yüz bin B P bir yıldız mesela atıyorum. Rakamları bilmiyorum. Hesabıma bir bakalım. Resim ekliyorsunuz vesaire vesaire. Burada bir şey yok. Güncel kuponlar. Mesela kuponuma bakalım. Tahmin ederim. Şey, tahmin etmek. Ne diyor? Her video üyesinin kazanan kupon için yüzde beş bonus verir. Bonus kullanmak için dilediğin kazanan kuponu seç ve beş bonus kullan. Vay arkadaş. Mesela bu. otuz B P yatırmışım. seksen yedi alacağız. Şimdi çok da önemli değil benimki. Ne demişim? Ee, bu Android'in yapımcılarından işte baştaki elemanlardan bir tanesinin telefonu çıkacak. Essential diye. Bunda çift ön kamera olur mu olmaz mı? Yani bunu açıklarlar mı açıklamazlar mı şeklinde bir bahis koymuşlar ortaya. Ben hayır dedim.
Yani mesela şu ilgili tarihte bakalım, ilgili tarihte bir K Y K yayınlanır mı? Mesela iki saat otuz sekiz dakika içinde bir K Y K yayınlanmazsa bir nokta sıfır yedi oranla bu kuponda bu bahisim tutuyor. Onun dışında reklamlar var, geçelim. E, Zuhal Topal Hanife Zuhal Topal'la Hanife geri döner demiş. Ben dönmez dedim. Şu gerizekalı, tövbe estağfurullah, neyse. <sighs> Mübarek Ramazan günü üç saat yirmi üç dakikada kadınla ilgili bir aksiyon olmazsa televizyon programında bu da tutuyor. Peki şeye ne kadar var? Çok bastım lan. Aynen. Kuponlarım nerede? Kuponlarım. Şimdi diğerine bakacağım. Mesela buna ne kadar bitmesine var? iki gün sonra, yani iki gün on bir saat içinde benim bu kuponumun kazanıp kazanmayacağı açıklanacak. Çok da bir şey kazandırmayacak da işin zaten eğlencesindeyiz. Şöyle bir şey dikkatimi çekti. Mesela bu tahmini göndermiş gibi kişi Mehmet Efe kırk beşmiş. Zaten bir tahmin göndermiş. Tahmin de onaylanmış. Yani siz de, e, tahmin, e, bahsinizi yapıp buraya gönderebiliyorsunuz. Yayınlanıyor bahsiniz. O açıdan da oyuna, uygulamaya katkıda bulunabilirsiniz. Şimdi tahmin gönder hesabı, istatistikler, sıkça sorulan sorular. Sıkça sorulan sorulardan yıldızın ne olduğunu öğrenebileceğiz mi? Bu kadar düşük. Yıldız sistemi nedir? Evet, aynen yıldız. Ha, bir milyon B P bir yıldız yapıyormuş. Yani oha. Bunu hesaplamak için matematiğimde kötü olduğundan bir hesap makinesine ihtiyacım var. Hemen bir hesap makinesi açalım. Bir saniyenizi rica edeceğim. Size kesin bilgi vereceğim. Nasıl oluyormuş? Mesela atıyorum bir milyon yıldız dedi. bir milyon B P bir yıldız yapıyormuş. Bunun için bu nasıl bir hesaptır lan? O zaman <laughs> demek oluyor ki oradaki şeyi, e, PlayStation dördü yani alabilen muhtemelen yoktur. Çünkü dört bin beş yüz yıldız istiyor. dört bin beş yüz yıldız için çarpı dört bin beş yüz. Muhtemelen hesap makinesi kilitlenecek. Ne isteyecek? Yani dört milyar beş yüz milyon B P yapmanız lazım. Aslında çok değilmiş lan. Yanlış mı hesaplıyorum? Hayır, dört milyar beş yüz milyon B P. dört milyar beş yüz milyon B P yaparsanız oyunda bir PlayStation dört alabilirsiniz. Evet, bunu öğrendiğimize göre mağazaya geri dönelim. Kısa bir tanıtım olsun istiyorum. Fazla yormak istemiyorum. Şimdi bunlar değersiz. iki yıldız, otuz yıldıza bunu ben otuz dakika kullanım için vermem. Sonra şurada bir şey var. Trust Urban Power Bank yetmiş sekiz yıldız. Yani yedi milyon sekiz yüz bin B P'ye ki sekiz milyon B P lazım size. Hayır, yetmiş sekiz milyon B P lazım. Bunu almak için çokmuş ya. Ama ucuz olacağını da kimse söylemedi. İndirimler var. Elle tutulur şey, burada yastık var. Elle tutulur. For Honor almak isterseniz yüzde on indirim var. Ya çok da önemli değil bunlar. Başka da mağazada bir şey yok, bu kadar. Yani en değerli eşya şu anda Sony PlayStation dört, bir de Trust Urban dedikleri Powerbank. Diğerleri indirim vesaire. Çok da eşya vermiyor ama yani niye biriktirmeyesiniz ki PlayStation dört için? dört milyar beş yüz milyon B P'yi. He? Neden biriktirmeyesiniz? Değer mi? Bir tam şeylere, bahislere bakalım. Günlük görevleri göstereyim. Sırayla gidelim. Günlük görevler. Buradan da tabii ki beleşten bilemezsin puan alabiliyorsunuz. Şimdi bir kupon yaptım. Bir kupon daha yaparsam e, yine günlük görevler, günü, görevden bir kısım e, tamamlamış oluyorum. Şimdi mesela tahmin, bir tahmin yapmışım. Şurada yer alan, şurada tahmin et diyor yeni kısmı. Tamam, onu geçtik. Orada size on saniyede, on saniyede cevaplayacağınız on tane soru soruyor. Evet hayır şeklinde cevap veriyorsunuz. Buradan bunu kazanıyorsunuz. Sonra günde iki tane kupon yapıyorsunuz. Değeri önemli değil. Onu da tamamlıyorsunuz. Giriş yapınca zaten bunu veriyor. Facebook'ta bir tahmin paylaşırsanız bunu veriyor. Bir de kupon paylaşırsanız bunu veriyor ve günde beş kupon yaparak, beş görev yaparak dört bin B P'yi zaten alıyorsunuz.
Yani buradan kuponlarınızı da boostlayabiliyorsunuz. Bunu izleyerek, video izleyerek kupona yüzde beş daha fazla veriyorsunuz. Mesela benim otuz yatırdığım kupon seksen yedi artı yüzde beş daha verecek. Oradan da arttırabileceğiz. Yalnız bu ucuz olmuş. iki bin beş yüz kayıt olan herkes için iki bin beş yüz diyor. Lan yazıya bunu ekleseydim keşke. Neyse, sağlık olsun, önemli değil. Yani bir muhtemelen şey yapmam. Devam etmem oyuna. Sık sık girmesem de günlük bakarım neler var. Çünkü ilginç bahisler çıkıyor ortaya. Burada bir şey var. Ee, aylık ödül var. Günlük yaptığınız şeyleri burada biriktiriyorlar. Oynadığınız şeyi sonra size ödülünüzü veriyorlar. on bin B P. Vay, her gün girersen yedi gün sonra on bin B P veriyor. on dört gün sonra on bin B P daha veriyor. yirmi sekizinci günde elli bin B P daha veriyor. Çok güzelmiş. Demek ki her gün girmek lazım. dört buçuk milyonu yapmak için. Yani eminim ki insanların çoğu onun için şu anda uğraşıyordur. Yoksa mağazada alınacak çok da önemli bir şey yok. E-spor neymiş? Son tahminler, kısa vadeliler. Evet, e-sporda sıcak sular, gündem, maçlar. Ha, burada da kategorilere mi ayırmış? Bakalım. Gündem. Gündem. Space Soldier, GeForce Cup iki bin yirmide şampiyon olur. Evet, bunlar da uzun vadeli şeyler. Güzelmiş. Mesela Vainglory ücretsiz kahraman rotasyonunda bu hafta Baptiste yer alırmış. Dur bir bakalım ne zaman bitiyormuş mesela. Bunda evet seçeneği yok. Hayır verecekseniz verin diyor galiba. Veya evet'i kapatmışlar. Neden kapatmışlar? Çünkü evetin oranları inanılmaz artmış. yirmi dört Mayıs'ta bit... Ha. E bu bitmiş. Hayır kazandı. Hayır kazanmış arkadaşlar bunu. Demek ki bunlar bitenler. Allah Allah, niye gösteriyorsun ki bana o zaman? Geri gelelim. Tahminlerden bir şey yapalım. Neredeydi o? Tahmin etten. Tahmin etten size bir göstereyim.
He, oynayamıyorum. Sa- saati var. on bir saat, on iki saatte bir, günde iki kere oynayabiliyorsunuz. O zaman bir kupon yapalım mı? Kısa vadelileri oynarsanız arkadaşlar, ee, kuponunuz hemen sonuçlanır. Uzun vadeliler var. Bazıları mesela bir senelik, sene sonuna kadar süren. Onları oynamayı da tercih edebilirsiniz. Kısa vadelilerden bir girelim. Son tahminler dediği de en son yayınlanan şeyler. Ben bunu oynadım, bunu oynadım. Ne diyor? Amine, Amine Gülşe Mesut Özil gibi açıklama yapar diyor. dört saat kalmış. Bence yapmaz. Ya oynayalım mı? Yani oranı çok düşük. Çıkartırız kupondan, sıkıntı değil. Şöyle sağda sola kaydırarak geçiş yapabiliyorsunuz. Bence paylaşmaz. beş saat içinde yapmaz. Yani bunlar benim kuponuma ekleniyor şimdi. Aynen iddiada olduğu gibi. Şimdi final kimi arasında oynanır diyor. Yani bunlara girmeyelim. yüz yirmi milyon B P yatırmışlar. İnanılmaz ya. Fikrim yok. Ben geçtim. Haydi haydi haydi. Göztepe sezon sonu Süper Lig'e yükselir demiş. sekiz saat sonra belli oluyor demek ki. Veya sekiz saat sonra belli oluyor mu yoksa sekiz saat içinde bu bahis kapanıyor mu? Yok, yirmi dokuz Mayıs yirmi bir otuz, evet sekiz saat içinde belli oluyor. Buna ben bir şey yapmam, yapmak istemiyorum. Söz total reytingde içerideyi geçer. Geçemez. Hayır. Evet diyor lan. Ben hayır diyorum. Oranı yüksekmiş. Bakalım başka neler var. Ekşi Sözlük'e görsel yükleme özelliği gelir. Bir gün altı saat içinde gelir mi? Ancak hala sözlüklerin babası Ekşi Sözlük'te bulunmayan görsel yükleme özelliği entry içlerine ve benzeri bugün getirmiş durumda. Ne zaman yapmışsınız ki siz? yirmi üç Mayıs'ta. Hayır, olmaz. Şöyle bir kupon yapalım mı? Şimdi oranlarım burada. üç nokta otuz dokuz oran var. Şunu çıkartalım. Mustafa Ceceli'yi çıkartalım. Ekşi Sözlük kalsın. üç nokta altmış üç oldu. bin dört yüz yetmiş bakiyem var. Mesela buraya elli lira bassam yüz seksen bir B P veriyor. Bunlar değersiz şeyler tabi. O zaman hadi devam edelim.
Ahmet Jahrein diyor. Steam hesabında kayıtlı yaşadığı ülkeyi değiştirir. Tabii ki hayır ya. Niye böyle bu, bir, bir gün içinde niye böyle bir şey yapsın? Acaba çok mu yapıyor lan? Bir saniye geri gel. Bu yayın bir yayıncı olan Ahmet Sim'de kayıtlı olan yaşlı şehir şu an için Almanya fakat birkaç aydır Polonya'ya taşınmış ve orada kurmuş durumda. Peki sizce Polonya'da yaşamasına rağmen iki hafta içinde yaşadığı ülkeyi değiştirecek mi diyor. Yani bugüne kadar değiştirmediyse bundan sonra da değiştirmez diye tahmin ediyorum ama ama böyle şeyler de düşünün şimdi. E, bu eleman bunu kullanıp da şey yapabilir yani. Şike olur mu burada? <laughs> Neyse, ne diyor? E S L, Pro League, C S G O, S K, Cloud nine'ı yener. Ne demişler? Evet demişler değil mi? Aynen, evet demişler. Niye ki? Riske girelim mi? Bilmiyorum, iki takımı da tanımıyorum C S G O'da. Cloud nine'ı MOBA'dan tanıyorum galiba biraz. Fenerbahçe Laçka'yı yener. Neyse, biraz şey olmuş. Biz kuponumuza gidelim kardeş. Şuna da evet diyelim. Muhtemelen yener. Tahmin eklendi, kupona gidelim. beş, beş nokta beş verdi. Vay vay vay. Söz total reytingde içerideyi geçer, çok şey veriyor. Umarım geçersin. Buraya yüz yatıralım mı? beş yüz elli veriyor. Yok ya, riske girelim. dört yüz yetmiş yatıralım biz buraya. Hemen oyna diyoruz. Oynamak istediğime eminim. Ve kuponum kaydedildi. Kuponlarım da şurada olsa gerek. Tahmin gönder, kategoriler. Nerede lan kuponlarım? Tahminler, kategoriler, tahmin gönder, hesabım. Hesabımda mısın? Kuponlardan buradan girebiliyorum. İki tane kuponum var. Ee, birini öylesine yaptım. İkincisini biraz kazanalım diye yaptım. Belki kazanırız. Şimdi günlük görevlerden bakıyoruz. İki tane kupon yaptığım için diğeri de açıldı. Gördüğünüz gibi. Şimdi iki tane de paylaşım yapınca bana buradan dört bin B P verecek. O zaman videoya burada son verirken ben de kendi çapımda devam edeyim. Bilemezsiniz Sosyal Gündem isimli uygulamayı indirip böyle bahis oynayabilirsiniz. E, yasalarla ilgili bir sıkıntısı yok sanırım. Biliyorsunuz ülkemizde bahis e, belli kurallar dahilinde devletin izin verdiği resmi şekilde, kayıtlı şekilde yapan internet sitelerinden ve İşte iddia tahmin yerlerinden oynanıyor bahisler. Onlar da kontrol dahilinde, yoksa yasa dışı yapanlar e, ancak yurt dışındaki serverlardan falan internet üzerinden oynatabiliyor. Bunun böyle bir sıkıntısı olduğunu düşünmüyorum. Zaten sosyal gündemi takip etmek açısından da ilginç bir uygulama olmuş bence. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Böyle mobil videolar, mobil oyun videoları görmek istiyorsanız abone olabilirsiniz. Takipte kalın, hoşça kalın.